Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Yine 3-4 gündür veremedik işlerimizden dolayı. Umarım Ankara'da başarılı oluruz. Evet, günün birinci ayağından başlıyoruz. 8 numara Can Beşircan 2 tane yarış gördü. Böyle mesafeleri sever. Ali Kaçmaz'da iyi bir yarış bekliyorum. 9 numaralı Hürreis son İstanbul yarışı güzel, etkili bir yarış yapabilir. 10 numaralı Uçan Çelik 2 yarış gördü. Yani son yarışında güzel bir yedincilik yaptı. Mehmet Keskin'i severim. Etkili bir yarış bekliyorum. 11 numaralı Küçük Demir Kırım. 7 numaralı Uçan Baron. Bu da son İzmir yarışı fena değil. Sonlarda yine diri girdi. Etkili olabilir. 6 numaralı Kaçer Kızı startta kalmazsa çok etkili olur ama 30-40 metre startta kalıyor. Ama çıkarsa da affetmez yani. Dikkat edin. 4 numaralı Efkarlı Efe daha önceki çim yarışlarında başarılı olamamış. Yine de form durumu iyi diye Ahmet Çelik'te yazalım ve 2 numara Süleyman da eğer boş kalırsa şans yaratabilir kendine. Fazla da boş kalacağını düşünmüyorum ama yine de yazabiliriz. Son yarışı fena değil. 8, 9, 10, 11, 7, 6, 4, 2. Günün ikinci ayağına geldiğimizde yani 7 numaralı Merinos Yasin'in idmanını çok beğendim. Bence şeyden çıkmaya çok aday, yani meydandan kurtulmaya en büyük aday. Küçük oynayan arkadaşlar burayı kısa geçebilirler. 7 numara Merinos Yasin ilk atım. 1 numaralı Agassi de ikinci atım. 7-1 küçük oynayanlar için tavsiye ediyorum. Bu 3 numara Benezel'e 2 yarıştır oynuyorum. İstenilen yarışı yapamıyor ama ısrarla da iyi jokeyler biniyor. Yani geçen yarış Karataş bindi. Ondan önce yine hep iyi jokeyler bindi. Ahmet Çelik yine bindiğine göre atta bir şeyler var diyorum. 3 numara Benezel 3. atım. 6 numaralı Ketence Bey'i fena görünmüyor. Ve 13 numara Sungurberk diyorum. 7, 1, 3, 6, 13. Yalnız 7 numara Merinos Yasin'den yani çok etkili bir yarış bekliyorum. Bir start çekmiş hızlı bir at. Mehmet Kaya böyle atları çok iyi sürer. Alternatif tek demeyeyim de o ibareyi sevmiyorum. Kısa geçmek isteyenler 7 numara Merinos Yasin'in yanına kendi tuttuğu atları da yazabilirler. Ben 7, 1, 3, 6, 13 şeklinde tavsiye ediyorum. Üçüncü ayağa geldiğimizde 5 numara Diavasi kazanabilir ama sürekli ikinci oluyor. Her yarış kendine geçecek bir at buluyor. O yüzden 2 numaralı Ams'ın önde yalnız kalırsa Ahmet Çelik'le ters bir yarış yapabilir. Bu 3 numara Son Mahsul de iyi bir yarış yapabilir Mehmet Kaya'yla. Dikkat edin. 6 numaralı Kösef kilo uygun. Sanki biraz uzunu eksik gibi ama belli olmaz. Bu kiloyla uzunu da yapabilir. Mücahit Bayır'la idmanda iyi görünüyordu. Bir de bu kapalı kutu 7 numaralı Batuş'un 2 tane birinciliği de 1900 kumda Hakan Yıldız'da ters bir yarış yapar mı? Yapar. Kayalar deyince korkmak lazım. 5, 2, 3, 6, 7 arkadaşlar buradaki tavsiyem.
Günün 4. ayağına geldiğimizde 4 numara Yener Sultan bugüne kadar Kabakum'da hiç geçilmedi. Şanslıdır. Seviyor Kabakum'u. Müslüm de binmiş. İyi bir at. İyi koşar. Ben iki yarış gören 5 numara Ali Bey'in de ona rakip olacağını düşünüyorum. Kondisyonu yerine geldi. Önde hızlı bir yarış olabilir. Günsalar, Onar Bey ve King Leo gibi hızlı atlar var. Sonlarda Ali Bey de kuvvetli gelebilir. 4-5 şeklinde tavsiye ediyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimizde 4 numara Way of Pride'ın bu grubu geçmesini bekliyorum. Yani sizlere banko olarak öneriyorum. Yaklaşık 42 gündür koşmuyor. Bir tane 600 metrelik sprinti görünüyor ama ya ben Kurtellerin yani idman eksiği olarak yani bir atı yarışa sokacağını düşünmüyorum. Çünkü onların hani böyle çok da paraya ihtiyaçları yok. Hani ikinci, üçüncü olayım dertleri yok. Atları hazır olmadan sokacaklarını düşünmüyorum. Muhtemelen bültenler yazmadılar ya da görmediler çalışmalarını. Zaten 600'lük sprintinde de maşallah uçuyordu. Yani kazanması lazım gibi görünüyor 4 numara Way of Pride. Ben sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde 8 numara Blood Diamond'ın 28 gün önceki yarışını çok beğendim. Bugün çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Ayhan Kurşun'la yarın yani pardon yarın çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. 4 numara Thumbs Up'ın son yarışı fena değil. 3 numara Juno Moneta 2 yarış gördü. Ekürüsü de var. Olinda da fena bir at değildir. İyi koşar. Bu 10 numara Wild Rose yani Mehmet Keskin de sonlarda çok güçlü gelebilir. Dikkat edin. Bir de son at olarak geçen yarışta 1400'de önerdiğim ama mesafenin kısa geldiği, fazla startta kalmazsa 14 numaralı Touch of Class'ta ters bir yarış yapabilir. Yarın sıralamada geri kalır diye tahmin ediyorum bu atı. Sürpriz bir yarış yapabilir. Dikkat edin 14 numara Touch of Class'a. 8, 4, 3, 10, 14 arkadaşlar. Şöyle bir genel bir toparlama yapacak olursak en baştan yarışlar şeyleri söyleyecek olursak tahminleri. 8 numara Can Beşircan, 9 numaralı Hürreis, 10 numaralı Uçan Çelik, 11 numaralı Küçük Demir Kırım, 7 numaralı Uçan Baron, 6 numaralı Kaçer Kızı, 4 numaralı Efkarlı Efe ve 2 numaralı Süleyman. İkinci ayağa gelince 7 numara Merinos Yasin önde, 1 numara Agasi, 3 numara Benezel, 6 numaralı Ketencebeyi ve 13 numaralı Sungurberk diyorum. Üçüncü ayakta 5 numaralı Diavasi biraz daha rakiplerine göre şanslı. 2 numaralı Ağamsın, 3 numaralı Son Mahsul, 6 numaralı Kösef ve 7 numaralı Batuş diyorum. Dördüncü ayakta 4 numara Yener Sultan ve 5 numara Ali Bey'i beraber yazalım. Beşinci ayakta 4 numara Way of Pride Bankomuz. Son ayakta da 8 numara Blood Diamond, 4 numara Thumbs Up, 3 numaralı Juno Moneta, 10 numaralı Wild Rose ve 14 numaralı Touch of Class diyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videoları beğenir ve yorum yazarsanız seviniriz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, bol şanslar yarın için hepinize arkadaşlar. Hoşça kalın.